Evet arkadaşlar. Bunun adı Lilo ve Şeker. Bunun adı da <laughs> bakın Yellow. Bunun adı Yellow ve Pamuk. Yellow ve Pamuk. Çocuklarımın süslerini göstereyim bak. Arapçada bu abla C, bu, bu C'ye doğru eklemek ister misin? Arapça C. Şu C, bu C, bu B, bu de E. Burada da kalbimiz var.
Evet arkadaşlar.
Sen de abla.
Ben merakla neler kuşlar. Bak burada Lilo var. Burada bir kadın da var. Şurada bir.
Değil mi? Şekerci. Şeker.
Yeme ablacığım onu yeme.
Ablacığım yeme. Ablacığım. Ablacığım lütfen yeme. Benim hatırım için. Telefonu düşürüyor. Evet arkadaşlar. Um, şey düştü. Biz şu an serbest bıraktık.
Tutun da kafesi koyalım.
Şu an bir serbest bıraktık.
Nisa tut.
Kafesleri burada. Gördüğünüz gibi. En tablet varken nasıl tutayım?
Şöyle yapalım. Ablamla ikiniz onu tutun.
Evet arkadaşlar. Babam şu an kamerayı...
Nisa hiç yardımcı olmuyorsun.
Çünkü bunun içerisinde tüy vardı. Evet arkadaşlar. Kafesimizi iyi gösteremedim. Dur babacığım. Dur baba. Hemen koyma.
Baba kuş örtüyü yiyor baba.
Bu da kafesleri.
Örtüyü yiyemiyor. Ne yapsın senin örtüyü?
Bakın içerisinde.
Ne yapıyor peki? Gagasını mı yiyecek?
Dur baba baba bir duramadın.
Baba ayağı sıkışmış kuşun demiştim zaten ben size hepinize.
O kendisi kurtarır.
Lilo. Kurtaramıyor. Bu sıkışmak basit bir şey değil.
İşte
Lilo canım.
kafes.
Lilo sen uçarken uçamadın.
Baba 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 baba. İkisi de şu anda.
Baba kuş takılmıştı.
İkisi de şu an burada. Bir, iki, ay.
Baba ne yapıyor?
Sanki yuvasını tanıdı. Kapıyı açsak girecek sanki, öyle gözüküyor.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Yemek istemiyor galiba.
Şimdi beni, beni çek, beni çek. Ee, evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Ama videomuz